Merhabalar, bu bizim yaşadığımız apartmanın girişi. Birinci katta yaşıyoruz. Şimdi evimizi tanıtacağız. Böyle küçük bir holümüz var. Kanada'da olmazsa olmazlarından çoğu evlerde olan gömmeli dolaplar. Burası bizim giysi dolabımız ve ayakkabı dolabımız.
Biraz karışık olabilir çünkü yer yok, sıkıştırmaya çalışıyoruz. Böyle buraya da bir ayakkabılık koyduk. Paspas. Çamur oluyor karda kışta, o yüzden öyle yaptık.
Ondan sonra küçük bir odamız var. Bu da oğlumuz Arenal'in odası.
Şöyle.
Yatağı, Arenali burada zaten kendisi.
Evet, şöyle bir çekeyim.
Oyuncakları burada. Dışarıya bakıyor. Sokağa.
Sokağımıza bakıyor. Şöyle de bir gösterelim. Sokağımızı. Evet.